Kadınların geleceğe daha güvenle bakabilmeleri ve hayatı daha renkli yaşamaları için birçok proje uygulayan Şehitkamil Belediyesi, açtığı kurslarla kadınları üretmeye teşvik etmeyi sürdürüyor. Kadınların yeni deneyimler yaşamasına zemin oluşturan Şehitkamil Belediyesi, stres ve sıkıntıdan uzak, keyifli anların yaşandığı aile merkezlerinin kapılarını tüm yıl boyunca kadınlar için açık tutuyor. Şehitkamil Belediyesi bünyesinde hizmet veren Çamlıtepe Aile Merkezi'ndeki giyim kursundan faydalanan kadınlar, kursta etek, gömlek, pantolon, ceket gibi kıyafetlerin yanı sıra çocuk elbiselerinin de dikimini başarıyla gerçekleştiriyor. Kadınlar ayrıca eski kıyafetlerin de onarımını yaparak kullanım süresini uzatıyorlar. Sağlanan imkanların memnuniyet verici olduğunu dile getiren kadınlar, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ve ekibine teşekkür ettiler.
elli tane kursiyerim var. Ee, burada e, kursiyerlerimiz hem dikiş öğreniyorlar hem de e, yaptıklarını satarak aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Burada ortamımız çok güzel. Ee, hem gelerek kursiyerlerimiz gelerek burada e, sosyalleşiyorlar, güzel arkadaşlıklar ediniyorlar, birbirleriyle e- etkinlik yapıyorlar. Bu konuda da e, çok fazla katkımız oluyor.
Aile merkezine üç yıldır geliyorum. Üçüncü yılım. İlk yıl mevşat e, sınıfına geldim. Gayet güzel şeyler yaptık. Çarşaflar, pikeler. E, giyim kursuna da iki yıldır geliyorum. E, geçen sene acemiydik. Bu sene daha daha güzel şeyler yapıyoruz. Çocuklarımıza e, sivitler, pijamalar, e, dışarıda alınan üründen farksız anlaşılmıyor. Biz söylemedikten sonra kesinlikle anlaşılmıyor. Karşıdaki insanlar anlamıyorlar. E, bu ortam çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. E, bacı gibi, aile gibi olduk burada. Bize bu ortamı sağlayan Şehitkamil Belediyesi'ne, hocalarımıza Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz.
Şehitkamil Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bize bu şeyi sunduğu için. Memnunuz yani. Teşekkür ederim.